Teşekkürler. Merhaba.
Kolay gelsin. Zeynep merhaba.
Merhaba Ali Bey.
Beren Hanım gelmedi mi?
Bugün gelmeyeceğini söyledi.
Allah Allah. Bir sorun mu var acaba? Kerim amca da gelmemiş.
Bilmem, yani bana bir şey söylemediler.
Sağ ol canım. Alo. Beren iyi misin? Merak ettim. Şirkete gelmemişsin. İyi. Sevindim. Hayır, Kerim amca da gelmemiş. Ben de o yüzden arayayım dedim. Sabah çıktı mı? Tamam, sen merak etme. Ben arar ilgilenirim. Tamam.
Bir şey mi oldu?
Babaanne, babama ulaşamıyorum. Ali aradı. Şirkette ikimizi de göremeyince merak etmiş.
Şirkete gidecekti. Acaba dışarıda bir toplantısı falan olmasın? Bir daha ara bakalım.
Ya doğruya çıkmadan önce söylemişti. Şirkete geçmeden önce bir yere uğrayacaktı.
Olsun, yine bir ara bakalım.
Açmıyor.
Üf, telaşlanma kızım, telaşlanma. Biraz sonra gene ararsın.
Hikmet amcanın ölümünden sonra her şeyden korkar olduk babaanne. Şu ihale yüzünden hem huzurumuz gitti hem de can.
Bazı insanların gözü paradan başka bir şey görmez. Bir insan ölmüş, ölmemiş umurlarında bile değil.
Ali arıyor.
Aç bakalım.
Efendim Ali? Tamam çok şükür sağ ol.
Gelmiş mi?
Gelmiş.
Neredeymiş?
Bilmiyorum, Ali söylemeden kapattı. Aman neyse sağ salim gitti ya şirkete.
Bakalım.
Ben odama çıkıyorum babaanne.
İnşallah korktuğum başıma gelmez. Eğer Kerim o kızla anasını buraya getirirse bu aile bir daha iflah olmaz.
Buyurun sultanım, bitki çayınız.
Sağ ol kızım. Çıkıyor musun?
Evet babaanne, şirkete gideceğim.
Aferin oğlum. İşlere şimdiden hakim ol ki ileride babanın yükünü hafiflet.
Vallahi ben elimden geleni yapıyorum babaanneciğim.
Aferin. Dikkatli ol ama. Gel bakayım. Oh, oh güzelim benim.
Hadi görüşürüz babaanneciğim.
Allah nazardan saklasın çocuğunu.
Ya ben ne şanssız kadınım be. Bıktım bu evden de işinden de. Allah kahretsin. Ah Nesrin, ah Nesrin. Son fırsatı da kaçırdık. Kadın kalktı ayağımıza kadar geldi, kadını geri çevirdik. Sen hala bekle Kerim Bey gelecek diye. Kerim Bey. Ya Kerim Bey niye gelsin buraya? Ama ben sana yapacağımı biliyorum. Sen bu eve gel. Bu evin bütün işlerini ben sana yaptırtmazsam bana da Fatma demesinler. E ne biçim fasulyeymiş bu da be. Ha. Prenses Kürkçü dükkanına döndü. Gel Nurhan gel. İş yapıyordum ben de, yemek yapıyordum.
İyi toparlamışsın evi.
E işte yapmaya çalıştım. Allah'ın cezası rezil etmiş evi.
Ben de hem hoş geldin diyeyim hem de bir bardak çayını içeyim dedim.
E, sen çayı başka zaman içmeye gelsen, çok işim var benim.
Ay canım beş dakika ara veriver. Hem sen de dinlenmiş olursun.
Allah'ım sen ne kadar arsız bir kadınsın ya Rabbim. Ya şuraya bak, kadındaki rahatlığa bak, geçti oturdu ya.
Sizin de durumunuza çok üzülüyorum. Başınıza gelmeyen kalmadı. Önce Hikmet Bey rahmetli oldu. Sonra...
Ne olmuş sonra? Sen çıkarsana bakayım şu dilinin altındaki baklayı.
Ya kardeşim bu devirde babasız kız evlat yetiştirmek çok zor.
Sen çıkar bakayım şu dilinin altındaki baklayı.
Yani Nesrin diyorum.
Ne olmuş Nesrin'e be?
Burası küçük yer. Yarın öbür gün kızın karnı şişince nasıl saklayacaksınız?
Kız ne karnı ne şişmesi, sen ne diyorsun be?
Kadınlar söylediler Nesrin hamileymiş. Geçen gün abisi döve döve getirmiş eve. Kız bebek kimden? O zengin adamdan mı yoksa Cüneyt'ten mi?
Ya sen beni delirtmeye mi geldin buraya? Git o meraklı dedikoduculara söyle, benim kızım hamile falan değil. Ayrıca da benim kızımın namusuna dil uzatanın o dilini parçalayıveririm, haberin olsun. Ya sen kalksana buradan be, yürü git.
Aa ne kadar ayıp. İnsan komşusunu kovar mı?
Kalk! Kalk beni delirtme, kalk!
Ben şimdi yalan bir şey mi söylüyorum da celalleniyorsun Fatma?
Kız yürü git, vallahi parçalattıracaksın kendini bana gel. Hadi! Hadi! Terbiyesiz. Ya yazıklar olsun sana be Nesrin be. Allah cezanı versin. Senin yüzünden düştüğümüz şu durumlara bak be. Üç kuruşluk kadınların önünde rezil ettin beni be. Allah kahretsin seni Nesrin. Sen buraya gel bak ben seni ne yapacağım. Gül gibi evi bıraktık geldik. Sen eve gel bak ben sana ne yapacağım.
Teşekkür ederim İpekciğim.
Afiyet olsun Selda Hanım.
İpek, Beren evde mi?
Ee, siz dönünce çıktı. Sanırım şirkete gitti.
Yalnız mı çıktı?
Mehmet abi götürdü.
Hı, iyi bari. Akşam yemeği hazırlıklarını tamamladınız mı?
Hazır efendim.
Tamam. Handan uğradı mı?
Ee, ben görmedim, bilmiyorum. Ama Emine abla temizliğe gidip döndü.
Tamam canım. Sen işinin başına dönebilirsin.
Bunca derdimin arasında bir de seninle uğraşıyorum Handan. Bana kızımın yerini söylemediğin halde yine de seni düşünüyor ve endişeleniyorum.
Of. Çok sıkıldım. Selda'ya mı gitsem acaba? Son olanlardan sonra bir daha eve adım atmam. Hesabıma para yatırsalar da alışverişe çıksam.
Handan Hanım, malzemeleri mutfağa yerleştirdim. Ee, yapmamı istediğiniz başka bir şey varsa.
Yok Cem, sen eve gidebilirsin.
Peki, tamam. O zaman yarın sabah yine aynı saatte ben...
Tamam, gel. Dikkat et kimse seni görmesin. Bir de üstümüze başımıza özen gösteriyoruz. Tamam?
Vah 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 vah. Şu çocuğun haline pek bir acıyorum. Zaten ezikti. Hepten kafası kalkmaz oldu yerden. Aslanım.
Ulan Nesrin, Allah seni kahretsin, şu düştüğüm hale bak.
Gel bir çay söyleyeyim. Ya da bir bardak soğuk su.
Ne gülüyorsunuz be?
Sinirlenme koçum. Dayı olacaksın dayı.
Tövbe ya Rabbi tövbe. Lan dayımayı olduğum yok. Uydurma. Nesrin hamile falan değil, tamam mı? Onu sizin karılarınız bir tarafından uydurmuştur.
Ulan Nesrin o zengin adamdan hamile kalmadıysa bana da Akif demesinler. Para göz cadı. Her şey beklenir ondan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.